Evet, Ankara'daki bu haberden yola çıkarak çocukların çizgi film kahramanlarıyla kendilerini özdeşleştirmelerini ve Muhammed ucuz atlatmış ama bunun tabii çok acı sonuçları da olabilir. Bu sonuçları ele alacağız. Çocuklar görsel yönden yüksek çizgi film ve ana unsuru süper kahramanlarla birlikte nasıl bir dünya yaratıyorlar kendilerine, karakterleri nasıl değişiyor, bu ve bu tehlikeye nasıl yabancılaşıyor? Habertürk ekibinden Gülay İnce, çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı Doktor Arzu Önal'la işte bu sorulara yanıt arayacak. Hemen sözü sana bırakalım Gülay.
Evet Buse, sanal dünya çocukları nasıl etkiliyor? Bunu konuşacağız. Uzmanına soracağız soruları. Yanımızda Doktor Arzu Önal var, çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı. Şimdi haberi de biliyorsunuz. Aslında ilk değil ve belki de son olmayacak ne yazık ki. Nasıl etkileniyor çocuklar da bir süper kahraman gibi hissedebiliyor kendini?
Evet. Çocukların tabii soyut düşüncesinin gelişmesi daha ileriki yaşlarda 7-8 yaş civarı olduğu için küçük çocuklar daha somut düşünceyle gidiyorlar. Yani gördükleri şeylerden etkilenme şansları evet var ama çocukların daha önceki yapıları ve kişilik özellikleri de burada çok önemli. Çünkü her çocuk aynı şekilde etkilenmiyor. Fakat sanal ortamla ilgili bizim birazcık kısıtlamalarda bulunup çocukları yönlendirmemiz gerekiyor aslında. Çok küçük yaşlarda ellerine tabletleri, telefonları vererek aslında onların ilgisini o yöne kaydırmaya başlıyoruz. Ve bu iş fazlaya kaçtığı zaman buna engel olamamaya başlıyoruz.
Kontrolsüzlük o noktada başlıyor. Bir 7-8 yaş dediniz. 7-8 yaşından önce soyut kavramlar ve somut kavramlar çok ayrıştırılamıyor mu da bu noktada hissediyor kendini çocuk?
Çok ayrıştırılamıyor fakat genellikle çocuklar bu dönemde ölümün geri dönüşümlü bir şey olduğunu, hani çizgi filmlerde falan da ölen karakterlerin geri gelmesinden dolayı böyle olduğunu düşünüyorlar. Fakat çocukların ilgisini çeken kısım bu değil aslında. Yani orada bir yakalama, bir koşma, bir eğlence var. Yani oraya çok takılmıyorlar genel olarak. Fakat tekrar söylüyorum, genetik olarak bir yatkınlık söz konusuysa, davranışsal problemler daha önceden de izleniyorsa bu çocukların bu tarz davranışlara meyilleri daha fazla. Fakat bu soyut düşünce gelişmeye başlayana kadar çocuklarımızı korumamız gerekiyor. Yani küçük yaşta tek başına bırakmamak gerekiyor. Ya da kardeşi olduğu zaman 3-4 yaşındaki bir çocuğun yeni doğan bir kardeşine zarar vermemesini beklemek çok iyimser bir yaklaşım. Korumak, dikkat etmek gerekiyor. Evde yalnız bırakmamak gerekiyor. Ve mümkün mertebe çocuğa bir şeyleri öğretebilmek için birlikte oyun oynamak, parklara gitmek, eğlenmeleri, birlikte eğlenmeleri ve bir şeyleri paylaşmalarını istiyoruz biz.
Mesela şu anda da çocuk parkındayız. Aslında birkaç dakika öncesine kadar boştu ama şimdi birkaç tane çocuk görebiliyoruz.
Evet.
Biraz daha bilgisayar dışında, televizyon dışında, sanal dünya dışında dünya nasıl etkiliyor çocukları, nasıl bir yaratıcılıklarını geliştiriyor?
Hı hı. Sanal dünya tek taraflı bir iletişim. Karşı taraf sadece düz bir platformda görebiliyor. Üç boyutlu bir şey yok. Karşı tarafın duygularını anlamaya çalışmak yok. Beyni geliştirmek yok. Oysa ki çocuklar büyüklerin, özellikle annelerinin gözlerinin içine bakarlar. Oradan bir şey çıkarmaya çalışırlar ve birçok şeyi de öğrenirler. Beyin gelişimleri açısından da bu çok önemli ve özellikle 3 yaşa kadar beyin gelişimi oldukça hızlı bir şekilde devam eder. Sonrasındaki gelişim daha yavaş bir şekilde devam eder. O yüzden çocuklarla kurulan birebir iletişimler kesinlikle çocukların yaratıcılıklarını, zekalarını, gelişimlerini hepsini destekleyen bir yapıdır. Mutlaka onlarla zaman geçirmek gerekiyor ve soğuk diye ya da daha kolayımıza gidiyor diye evlere tıkıp ellerine tabletleri vermek doğru bir yaklaşım değil. Olabildiğince ilişkide ve iletişimde kalmalarını öneriyoruz.
Peki özellikle bazı çocuklarda çok etkilenmiyor dediniz. Burada etken olan nedir? Yani çocukların baktığımızda aslında bütün çocuklar bu çizgi filmleri izliyor ama çok fazla da karşılaşmıyoruz bu olaylarla.
Hı hı. Yapıları, genetik yapıları, ailedeki psikiyatrik öyküler, davranış bozuklukları, bunlar çok önemli çocuklar açısından. Mutlaka değerlendirmek lazım. Bazı çocukların riskli olduğunu fark ederiz. Kesici, delici aletlere daha ilgilidirler. Bir yerlerden atlama, zıplama ya da hareketlilik konusunda yaşıtlarına göre daha farklıdırlar. Her çocuğa eşit davranamayız. Böyle çocuklara biraz daha özen göstermek, biraz daha dikkat etmek, hatta aşırı bir şey fark ettiğimiz zaman profesyonel bir destek almamız gerekiyor. Yani sonucunu, kötü bir sonuca katlanmamak için biraz daha farkında olmak gerekiyor. Bütün özeni çevreden bekleyemeyiz. Yani insanlar korusun, benim çocuğum böyle dikkat edilsin, işte şu şöyle bu böyle yerine biraz bizim daha çekirdek aile olarak çocuklarımızı tanımamız ve korumamız gerekiyor.
Peki bir sınır var mıdır özellikle yaş olarak sınır verebilir misiniz? Mesela işte 2 yaşından önce televizyon izletmeyin gibi bir şey hatırlıyorum ben.
Hı hı. Yani biz olabildiğince geç diyoruz açıkçası. Yani kısa bir dönem çocukların sesleri çok güzel geliyor ve görünce gerçekten mutlu oluyoruz parkı kullandıkları için. Çocukların mutlaka olabildiğince geç tanışmaları gerekiyor ve bizim de geç tanıştırmamız gerekiyor. Konuşmayı öğrenmeleri, paylaşımı öğrenmeleri açısından biraz daha geç tanışmalarını öneriyoruz aslında.
Ben hemen bu kadar çocuk bir araya gelmişken biraz da onlara da kısacık bir mikrofon uzatayım istiyorum. Şimdi parktasınız ama ben size bir şey sormak istiyorum. Evde bilgisayar oynuyor musunuz?
Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Ne kadar?
Biz
Bir saat, yarım saat.
oynuyoruz ama bazen süreyi açtığımız olabiliyor.
Anne ne diyor o zaman?
O zaman kızabiliyorlar.
Peki tabletler de vardı herhalde.
Evet.
Evet.
Ya ben 15 dakika oynuyorum o kadar.
15 dakika o kadar. Peki parka geliyor musunuz her gün?
Evet.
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 Sana da soralım. Sen oynuyor musun bilgisayar?
Ne oynuyorsun?
Abim izin vermiyor. Sonra ben de oynamak istiyorum, izin vermiyor.
Peki parka çıkıyor musun her gün?
Çıkıyorum, baba izin vermiyor.
İzin vermiyor. Soğuk diye mi?
Hı hı.
Peki çok teşekkür ederiz. Aslında çocukların da farkındalar değil mi? Yani evet, çok da böyle oynamamamız gerekiyor'nun da farkındalar galiba.
Evet, yani aslında burada algı da farklı. Çocuklar 15 dakika yarım saat gibi algılıyorlar. Annelerse saatlerce bütün gün gibi algılıyorlar. Burada reel zamanı bulmak lazım açıkçası.
O da her çocuğa göre.
Ama her çocuğa göre değişiyor. Yani günlük aktivitelerini, oyunlarını, dersleri varsa okullarıyla ilgili bütün sorumluluklarını yerine getirdikten sonra belli bir süre tabii ki zaman geçirebilirler. Artık hayatımıza girdi teknoloji ve bilgisayar ve her şey. Bundan tamamen kısıtlayamayız ama yaptığımız her şey gibi dozunda yapılması önemli tabii.
Peki çok teşekkür ederiz. Evet, sanal dünya özellikle çocuklar için sınırlı olmak durumunda. Yani buna dikkat edilmesi gerekiyor ama her çocuk için farklı bir yaklaşımda bulunmak gerekiyor. Uzmanından da hem tavsiyelerini hem de dikkat edilmesi gereken noktaları aktarmaya çalıştık. Söz tekrar sizde Buse.